Al bakalım.
Senin ben <laughs> hayırlı işler kardeşim. Ben Canan Hanımlara niye haber vermiyorum? Tabii. Durumu bilsinler. Hayda, kontör bitmiş ya. Ödemeli nasıl aranıyordu? Yıldız kare bilmem ne. Yok kareli yıldız. Yıldızın yıldızı karesinin yıldız.
Bitir işini.
Ödemeli bir aramanız var. Kabul ediyorsanız.
Hiç akıllanamayacak şu Umut. Kaç defa ürünü
Canım radyoya Seval'e şiirler yazıp mesaj mı dayanır? Ayrıca kızı var ya kaç kez arıyor.
ceza olarak...
Ölmekten daha beter edeceğim sizi.
Açmadın ya, şimdi de beni arıyor.
Neyse bak bakalım ne diyormuş.
Alo Umut, ne vardı? Ne?
Ne olmuş?
Ne?
Alo Orhan, Umut aradı şimdi Zeynep'le ilgili. Kıza tuzak kurmuşlar galiba. Tamam.
Yok. Açmıyor telefonunu, ulaşamıyorum Zeynep'e.
Orhan emniyeti seferber eder. Sen sakın üzülme ne olur. Şimdi biz kimi arayalım söyle bana. Hadi.
Aslında böyle durumlarda aranması gereken biri daha var. Alo Murat. Sana ihtiyacım var. Nedenini soracak olursan...
Madem ihtiyacın var, nedene gerek yok. Neredesin onu söyle.
Bürodayım. İkide bir lüzumsuz falan diyorum adama ama...
Seni ne gördüm. Bir de o kadın vardı. Fotoğraflarını çektim.
Ne? Harika, iyi işte plaka görünüyor burada.
Kimin arabası?
Erkek arkadaşın arabası. O kadın arabadan inerken gördüm. Nasıl oldu anlamadım. Benim gözümün önünde burnumun dibinden geçti. Şey dedi. Fare kapana kısıldı dedi.
Ne bekliyor bu?
Haydi oyalanma artık.
Benim için ne düşünüyorsun Zeynep? Altında lüks araba, bol para harcayan biri. Belki de bir yalandan ibaretim, ne biliyorsun?
Bir yerde bir şey okumuştum ve çok beğenmiştim. Ya diyordu ki, bir gün eğer yalan söylersen bırak da karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ben sana güveniyorum ve inanıyorum. Senin bana yalan söyleyeceğini düşünmüyorum.
Söyledim Zeynep. Söylenebilecek en kötü yalanlardan birini söyledim. Seni seviyorum dedim. Tamam, yalandı ilk söylediğimde. Ama şimdi değil. Artık değil.
Al, arabanın plakasını buradan görebilirsin. Alo?
Ben aşağıdayım.
Murat gelmiş, aşağıdaymış. Geliyoruz.
Hadi çıkalım.
Merkezden tüm ekiplere, merkezden tüm ekiplere. Rengi, modeli ve plakası belirlenmiş olan aracın görüldüğü yerde durdurulması, bulunduğu yerin tespiti halinde acil bilgi verilmesi. Merkezden tüm ekiplere.
Ben bunu yapmayacağım. Bu iğrençliğe alet olmayacağım.
Yap çocuğum. Akıllı ol. Ne dediysem aynen yap. Ya da vazgeç. Sen bilirsin.
Abi, abi ben Tamer. Abi diyorlarsa yap abi ne olur.
Tamer. Ne olur kardeşime vermeyin.
7921'den merkeze. Plakası ve modeli belirtilen aracın park halinde ve sabit konumda Altın Koridor mevkiinde olduğu tespit edildi.
Ne olur kardeşime zarar vermeyin. Ne istiyorsanız yap. Ne istiyorsanız.
Amirim biz şimdi olay yerindeyiz. Sizi bekliyoruz.
Hemen terk et orayı. Uzaklaş oradan. Üzerindeki cep telefonundan kurtul. Acele et. Sokak kapısını kullanma. Koridorun sonunda bir oda var. Odanın içinde bir kapı. Adamlar alacak seni. Hadi.
Çok uzaklaşmış olamaz. Bulun şunu. Emredersiniz amirim. Zeynep.
Zeynep! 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 Zeynep'ciğim, beni duyuyor musun canım benim? Zeynep! Hepinize tek tek çok teşekkür ederim.
Neyse ki kazasız belasız ucuz atlattık bu olayı da. Öyle değil mi doktor?
Yok, bir sorun yok. Hatta uyumuş olması bir avantaj. Bir travma yaşamayacak.
Peki uyandığında onunla bu meseleyi konuşmayacak mıyız? Yanlışını, hatasını anlatmayacak mıyız ona?
Yani tabii anlatabilirsiniz ama birkaç saat geçsin. Bir de mümkünse uygun bir üslup kullanın.
Çok organize bir iş bu. Odada bulduğumuz kamera, kızımızla temas halinde olan bir genç, kiralık lüks bir araç. Çok ince düşünülmüş.
O çocuk nasıl kayboldu öyle kaşla göz arasında?
Çok işgal belirlendi. Ekiplere dağıtıldı. Bulunması çok uzun sürmez onun.
Şimdilik bu olaydan halamlara bahsetmeyelim bence, değil mi?
Tabii tabii.
Senin şu avukat bozdu güzelim işi. Eğer çocuk polisin eline düşerse bizim için büyük risk olur. Tabii kardeş de öyle.
Hı hı. Yok, yok. Burada değil. Sonra yüreğim kaldırmıyor. Üzülüyorum. Neyse hadi sen çık dışarıda hallet işi. Hadi hadi.